Değerli arkadaşlar, e, tekrar hoş geldiniz. Şuara suresindeki ayetleri e, tercümesini ve irabını yapacağız inşallah. Kezzebet yayınladı, e, ya, yalanladı, yalanladı. Kavmü Nuhin, Nuh'un kavmi. Kavim isimleri arkadaşlar müennes kabul edilir. Onun için bakın şurada e, müennes geldi. E, Nuh kavmi yalanladı. El mürseline e, gönderilenleri, elçileri, gönderilenleri, elçileri demek. Kavmi faildir. El mürseline mef'uldür. Mef'ulün bihtir. Cemi müzekker olduğu için ye ile mansuptur diyeceğiz. Ee, şimdi iz dediği zaman, dediği zaman hani demişti, Türkçe'ye hani demişti şeklinde tercüme güzel bir tercüme ama gramer olarak yaparsak dediği zaman mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur diyeceğiz buna. Sonraki cümle nereye kadar? Galü, bakın şuraya cevap şart kısmıdır buraya kadar. Ee, şart kısmıdır. Burada e, işaretlediğim yerden itibaren e, cevap kısmı başlıyor. E, oraya kadar da e, cümle, bütün cümleler muzafın ileyhtir arkadaşlar. Evet. Gale, e, gale dedi. Dediği zaman lehum onlara, ehuhum kardeşleri, ehuhum kardeşleri. E, lehum bakın mecrur isim müteallik. Ehuhum, ehu beş isimden olduğu için faildir burada. Beş isimden olduğu için vav ile merfudur diyeceğiz. Nuhun Nuh, kardeşleri Nuh. Nuh burada bedeldir. Nuh bedeldir. Bakın o da merfudur. Peki mübdelün min kimdir? Mübdelün min. Ehu da mübdelün min'dir arkadaşlar. Ee, Ela tettekûne. Ela tettekûne. Siz korkmaz mısınız? Allah'tan sakınmaz mısınız? E soru edatı, la nefi edatı, tettekûne merfu muzari faili vav'dır. İnni ben leküm sizin için Resulün bir peygamberim, eminün güvenilir bir peygamberim. Ben sizin için güvenilir peygamberim. İnnenin ismi y'dir. Ee, evet, Resulün haberidir. Eminün de onun sıfatıdır. Leküm haberin e, müteallikı. Yani mecrur isim müteallikıdır haberin.
Fettekullaha, öyleyse fetteku, sakının, korkun, Allah'a Allah'tan korkun. Fetteku emir fiildir. Faili vav'dır. Evet, Allah'a mef'ulün bihtir. Bakın açık fetha ile mansuptur. Ee, ve eti'un ve atıf harfidir. Sonrası e, cümle matuf cümledir. Eti'u itaat edin. Emir fiildir. Faili vav'dır. Nun zait harftir. Burada düşmüş olan y düşmüş olan y mef'ulün bihtir. Mahalle mansuptur. Bana itaat edin. Eti'uni, bana itaat edin. Ve me es'elüküm, ben istemiyorum, sizden istemiyorum. Ben sizden istemiyorum. Evet, m olumsuzluk edatı, eselü merfu muzaridir, faili enedir, küm mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Ben sizden istemiyorum. Aleyhi, onu on, ona karşılık, bak karşılık, aleyhi karşılık için, ikisi de uyuyor. Ona karşılık, yani hizmet, tebliğime karşılık. E, ya da onun için istemiyorum. Min ecrin, hiçbir ücret istemiyorum. Burada arkadaşlar min ecrin aslında mef'ulün bihtir. Şu ecr mef'ulün bihtir. Tekit için başına fazladan zait bir min gelmiştir. Zaittir bu. Görünürde lafzan mecrur, mahallen mef'ulün bih olduğu için mansuptur. Mef'ulün bihtir. İkinci mef'ulün bihtir. Birincisi kimdi? Küm var bakın. Ben sizden ona karşılık hiçbir ücret istemiyorum. <clears throat> İn ne, ne, nefi olumsuzluk edatıdır. Ee, ecriye benim ücretim illa, bakın in leyseye benzeyen nefi edatıdır ama burada illa gelince etkisi sıfırlanır. Yani etkisini kaybeder. Harfe dönüşür. Ecriye, ecri burada müptedadır. Sadece ecri müptedadır. Evet, illa istisna hasr edatıdır. Ala Rabbi ise şurası da haberdir arkadaşlar. Haber harfi cerli geldiği için mahallen mecrur. Ne demek? Benim ecrim sadece ve sadece ala Rabbi, Rabbine, Rabbinedir. El alemine, e, alemlerin Rabbine düşer benim ecrimi ödemek. Yani benim e, benim ücretim evet sadece alemlerin Rabbine düşer. O verecektir yani. <clears throat> Fetteku, artık korkun, sakının. Emir fiil, vav fail, bakın. Allah'a mef'ulün bih, açık fetayla mansup ve eti ve atıf harfi, eti u itaat edin, emir fiil, vav fail. Şuradaki ye mef'ulün bihtir. Düşmüş olan ye mef'ulün bihtir. Mahallen mansuptur. Bana itaat edin. Allah'tan artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Dediği zaman başa bağladık bakın. Galu dediler. Şöyle dediler. E nü'minu e mi mü nü'minu in, in, inanacak mıyız? Leke sana. Sana inanır mıyız? Ve tebeake ve şurası hal cümlesidir. Şu hal vavıdır vav. Evet, e, gerisi de fiil cümlesi olarak hal cümlesi. İttebe'a uydu. Ke sana erzelûne ayak takımları, sefiller, e, ne diyelim, zayıflar, efendim değersiz kişiler sana uymuşken, uyduğu halde biz sana mı inanacağız? E soru edatı dedik. Nü'münü fiil, faili gizli, nahnü, leke mecrur isim ve atı, e, hal vavı. Evet, gerisi de e, haldir. Ama hal cümle olduğu için mahallen mansuptur diyoruz. Gale dedi. Ve ma ilmi ve ma ilmi ve ma burada ma soru edatıdır arkadaşlar. Nedir? İlmi, benim bilgim nedir ki? Bime ile ilgili olarak, şeylerle ilgili olarak kânü onlar bakın yâmelûne yapıyorlardı. Onların yaptıkları ile ilgili olarak benim bildiğim şey ne ki? Nedir ki? Onun için burada m müptedadır arkadaşlar. M müpteda. Evet, ilmi haberdir. Haber benim zamirine bitiştiği için mukadder damme ile merfudur diyeceğiz. Bime ise mecrur isimdir. Evet, mecrur isimdir. Sonrası sıla cümlesidir diyoruz. Geçiyoruz. İn hisabühüm, onların hesabı. İn yine leyseye benzeyen nef edatıdır ama illa geldiği için etkisini kaybetmiştir. Nef edatı diyeceğiz sadece. Hisabühüm, onların hesabı. Hisabü, sadece hisabı müptedadır, damme ile merfudur. İlla hasır edatı ya da istisna edatıdır. Ala rabbi, sadece Rabbi, ala rabbi şurası haberdir, mahallen merfudur diyoruz.
Ee, onların hesabı sadece ve sadece Rabbime aittir. Onların hesabını sadece Rabbim görür, bilir, değerlendirir. Onların hesabı sadece ve sadece Rabbime aittir. Lev teş'urun, keşke bilseniz, bilse, bilseniz, keşke bilseniz. Lev şimdi cezmetmeyen şart edatıdır. Ee, ama cevap kısmı mahsuftur bunun. Teş'urun cevap şart kısmıdır. Ee, ama cevabı mahsuftur, düşürülmüştür. Ve me değilim. Ee, <clears throat> evet, şuraya bir bakalım bakalım. Evet, tamam. Hı. Şimdi ve me in gibi, şurada gördüğümüz in gibi. Bakın şu in gibi gördünüz. Leyse'ye benzeyen m'dir bu. Leyse'ye benzeyen. Leyse kâne ve kardeşlerindendi. L bunun ismi enedir. İsmi enedir. Bak ben değilim. M değil. Nefi edatı. Leyse'ye benzeyen, leyse gibi amel eden, etkileyen. Ben değilim. Bir taridi kovacak değilim. Bakın haber burası da. Ama haber harfi cerli geldiği için bakın başına bir geldi gördünüz. Harfi cerli geldiği için mahallen ee, mansuptur diyeceğiz. Mahallen mansuptur diyeceğiz. Çünkü leyse'nin haberi mansup olur. Bir tane ve me ene ben değilim. Bir taridi kovacak değilim. El müminine müminleri. Müminler burada muzafın ileyhtir. Ya ile mecrurdur diyoruz. İn yine aynı nefi edatı, leyse'ye benzeyen nefi edatı ama illa ile bozulduğu için etkisini kaybediyor. Ee, ene ben müptedadır. Ben illa istisna edatı, hasr edatı, nezirun haberdir. Ne demek in ene illa nezirun? Ben sadece ve sadece, yalnızca ve yalnızca bir uyarıcıyım. Mübinün apaçık. O da onun sıfatı. Yani haberin sıfatıdır arkadaşlar. Galu dediler le in le tekit lamı. İn, in şart edatı bakın gördünüz şart edatı. Le in lem yentehi vazgeçmezsen, bırakmazsan, bırakmazsan ye Nuhu ey Nuh ye nida edatı Nuhu münada mahallen mansup diyoruz.
Şimdi şart cümlesi şurası, şart kısmı şurası. Cevap şimdi geliyor bakın. Le kesinlikle tekit lamı tekünenne sen olacaksın. Sen kesinlikle olacaksın. Minel mercumine taşlananlardan, lanetlen, lanetlenenlerden, kovulanlardan. Taşlanan anlamı taşlananlardan ama e, kovulanlardan olacaksın. Kesinlikle dediler. Şimdi le e, tekünenne kâne bu. Peki kânen ismi gizli entedir arkadaşlar. Kânenin ismi gizlidir. Minel mercumine haberidir. Haberi mansup olması gerekir. Ama başında harf-i cer olduğu için mahallen mansup diyoruz. Gale dedi Rabbi ey Rabbim ye var artık ezberlemişsinizdir. Münadadır. Mahallen mansup. E, inne kavmi benim e, şu e, benim kavmim kezzebu yalanladılar. Ni beni yalanladılar. Benim kavmi beni yalanladı. İnnenin ismi sadece kavmidir. Bakın mi. Mansup olması gerekir ama benim zamirine bir, bir bitişen isimlerin hiçbirisi hiçbir harekeye alamadığı için biz vereceğiz. Mukadder feta ile mansup diyeceğiz. Tamam. İnnenin ismidir. Mukadder feta ile mansuptur. Y isimlere bitişen tüm zamirler muzafun ileyh olur. Kezzebuni burası ise innenin haberidir. Mahallen merfudur diyeceğiz. Çünkü cümle. Kezzebu fiil bakın faili vav nun zait harf. Burada sadece ye mef'ulün bihtir mahallen mansuptur diyoruz. Feftah artık. Feftah o halde artık feftah aç emir fiil faili gizli ente. Beyni benim aramı ve beynehum onların arasında iki tane zarf. Onların arasında onlar onlarla benim aramı aç. Fethan. Ee, bu mef'ulü mutlaktır. Bakın fiilin mastarı nekre, tekil ve mansup olarak gelmiş mef'ulü mutlaktır. <clears throat> Mef'ulü mutlaktır. Yani ne diyelim? Hemen aç. Yani tamamen aç. Bak tamamen ifadesini ekle. Onun, benimle onun arasını tamamen aç. Ve necci kurtar. Necci kurtar. Emir fiil. Faili gizli ente ni'deki sadece ya mef'ulün bihtir. Beni kurtar. Bak ben necci kurtar. Ni değil sadece ya beni kurtar. Ve men kimseleri. Şimdi sıla cümlesi geliyor. Ma'ye benim yanımdaki minel müminine müminlerden benim yanımda olan kimseleri ve beni kurtar.
O halde ne mef'ul burada iki tanedir. Bir y'dir. Bakın bir y'dir mef'ulün bir. Bir. İkincisi mendir. İkincisi mendir arkadaşlar. Sonrası menden sonrası sıla cümlesidir. Ve bunun üzerine enceyne biz kurtardık. Bakın ne fail biz kurtardık. Hü onu mef'ulün bih onu kurtardık. Ve men kimseleri ve kimseleri bakın ikinci mef'ul bu. Şu ikinci mef'ul. Bu şu birinci hü birinci mef'ul. Onu ve kimseleri mâhu onun yanındaki fil fülki gemide el meşhuni yüklü gemide onun yanında bulunan kimseleri ve onu kurtardık. Sümme sonra eğragne boğduk. Ne fail bakın. Zamir mebni olduğundan mahallen merfu diyoruz. Ba'dü ardından demek. Bu zaman bildirir. Damme üzeri mebni olduğu için mahallen mansuptur diyeceğiz. Yani mef'ulün fihtir. Mebni olduğundan mahallen mansuptur diyoruz. El-bâkîne geri kalanları demek. Mef'ulün bihtir. Ye ile mansuptur diyoruz. Geri kalanları ardından geri kalanları boğduk. İnne şüphesiz fî zâlike onda vardır. Le ayeten kesinlikle bir ayet, ibret vardır. Şimdi innenin ismi ayeten arkadaşlar gördünüz. Bakın fete var zaten ismi. O zaman fî zâlike nedir? Haberidir, mukaddem haberidir arkadaşlar. Ama harfi cerli olduğu için mahallen merfu diyeceğiz. Ve mâ kâne ve mâ kâne değil idi. Ekseruhum onların çoğu mümini, müminine inanmış kişiler değildi. Mümin değildi. Onların çoğu mümin olmadı. Olmadı diyelim. İnanmadı. Şimdi m olumsuzluk edatı, kâne bildiğimiz kâne'nin ismi arkadaşlar sadece ekseru. Bakın damme ile merfu görüyor musunuz? Damme ile merfu. Hüm evet isimlerin sonuna bitişen zamirler muzafileyh olur. Peki kâne'nin haberi nerede? Müminine. Müminine de kâne'nin haberidir. Ee, bakın ya ile mansup. Çünkü müzekker çoğul. Evet. İnne rabbeke şüphesiz Rabbin senin Rabbin lehuvel azizü e, güç ve izzet sahibi olandır. Er-Rahim'i çok şefkatli ve merhametli olandır. Senin Rabbin güç ve izzet sahibi ve çok merhametlidir.
Şimdi innenin ismi sadece Rabbe. Rabbe ismi. Açık fetha ile mansup bakın. Peki şimdi buraya şundan dolayı lehüve, le tekit lamu hüve fasıla zamiri denir. Ee, bu fasıla zamiri denir. Fasıla zamiri iki şekilde irab edilir. Bunu gibi iptal ederler. Hemen ismi, haberi El Azizü, birinci haberi El Azizü'dür. İzzet, güç ve izzet sahibi. Er-Rahim ve şefkatli ikinci haberidir derler. Ya da ya da şöyle yaparlar. Bakın, Rabbe ismidir innenin. Şuradan itibaren haberidir hepsi. Haber de kendi içinde hüve müpteda. Evet, azizü birinci haber. Bakın haber. Er-Rahimü ikinci haber olur. Şeklinde irab edilir. <clears throat> Evet. Ankebut suresi. Velekat erselne göndermiştik. Nuhan Nuhu erselne de fail na biz Nuhan Nuhu bakın mef'ulün bi açık fetha ile mansup İlâ kavmihi kavmine mecrur isim müteallık diyoruz. Evet, felebise felebise kalmıştı. Yani o kalmıştı. E, faili gizli hüve Nuh Aleyhisselam'a gidiyor. Fihim onların içinde bakın mecrur isim müteallık diyoruz. Elfe bin diyor bakın. Senetin bin yıl zaman ifade ettiği için biz buraya elfeye ne diyoruz? Mef'ulün fih diyoruz. Mef'ul sadece elfeye mef'ulün fih diyoruz. Açık fetha ile mansup diyoruz. Peki senetin nedir? Binin temyizidir. E, açık kesra ile mecrurdur diyeceğiz. Binin temyizidir. Evet, T yazayım altına şöyle, temyizidir. İlla istisna edata, evet, hamsine müstesna, bakın ya ile mansuptur. Gördünüz. Amen, bir defa amen temyizidir. Açık fetha ile mansuptur. Neyin temyizi? Ellinin temyizidir. Ellinin temyizidir. elli yıl hariç bin yıl onların arasında kaldı. Yani dokuz yüz elli yıl kaldı. dokuz yüz elli yıl kaldı. Evet, burada şu söylenebilir. Ee, Adem Aleyhisselam ilk insanlar, evet dedik ki e, bizimle onların arasında kabiliyet, yetenek, iyilik, kötülük, efendim yaratılış, e, Hayır, şer, nefis, ruh, vicdan, gönül, e, biyolojik ve psikolojik istek ve ihtiyaçlar, tamam mı? İyilik, kötülük açısından bir fark yok demiştik. E, ama fiziken bir fark var arkadaşlar. Mesela bütün rivayetlerde, bütün bilgilerde burada da net bir şekilde görüldüğü gibi Adem Aleyhisselam ve çocukları herhalde insanlığın sayısı çok az olduğu için uzun müddet yaşamışlar. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yılı geçen e, rakamlar verilir ama ne kadarı tam doğrudur? E, Tevrat'ta şurada burada geçen bilgiler var. E, onları bir kenara bırakırsak bakın Kur'an'da net bir şekilde geçiyor. Onların arasında dokuz yüz elli yıl kaldı diyor. Peki bu e, helak olduktan sonraki zamanı kapsıyor mu? Kapsamıyor, öyle anlaşıldığı kadarıyla kapsamıyor. Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl yaşadı diye peygamberlikten öncesi de vardır. Daha fazla yaşamış olması. Onun için Nuh Aleyhisselam'la ilgili farklı rakamlar veriliyor. İşte bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz gibi farklı farklı rakamlar veriliyor. Yani e, ilk insanların evet ömürleri uzundu. Bu bir kesin. İki, bedenleri de bizden farklı ve iriydi. Zamanla insanlar, Allahu Teala öyle takdir etmiş. Zamanla insanlar ömürleri kısaldı ve boyları da kısaldı tabii. Devam edelim. Feekaze yakaladı. Hüm onları. Hüm onları bakın mef'ulün bih. E, mahallen mansup diyeceğiz. Et tufanu tufan yakaladı. Faili bu. Damme ile merfu. Ve hüm. Ha burası hal cümlesi. Bakın şu hal vavı. Hüm müpteda ve zalimune haber. İsim cümlesi olarak hal cümlesi. Hal mansuptur ama cümle olduğu için mahallen mansuptur diyeceğiz. Ve hüm zalimune onlar zalimken yakaladı. Tufan onları zulmederlerken, zulmederlerken zalim oldukları bir zamanda yakaladı. Fe enceyne biz kurtardık. Bakın ne faili? Hü onu, hü onu birinci mef'ul hü ve eshabe ve sahiplerini es-sefineti gemi, gemi ashabını yani gemide bulunanları, gemi ashabı demek gemide bulunanları. İkinci mef'ulü de ashabı arkadaşlar. İkinci mef'ulüdür. Es-sefineti muzafun ileyhtir. Kurtardık. Ve cealne yaptık. He onu yani gemiyi yaptık. Eyeten bir delil, bir işaret, bir ibret yaptık. Lil alemine alemlere delil, işaret, ibret yaptık.
Eyeten burada ikinci mef'ul. Bakın H birinci, H birinci mef'ul. Onu yaptık. Eyeten ikinci mef'ul. Mef'ulün bi. Lil alemine, alemlere harfi cerli olduğu için mecrur isim efendim müteallık diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Sonra